Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralandırılmış hangi cümleyle başlar diye sorulmuş. Bakalım. Adorno'nun bir makalesinin başlığıdır bu. Sanat şen midir diye sorar ünlü filozof. Dünya tarihinin en acı, en sancılı dönemlerine tanıklık eden, gene de insanı insanlığı anlamaya çalışmaktan bir an bile vazgeçmeyen Adorno devamını getirmiş için önemli bir sorundur bu. Şenliğe, zaten sanat ve şenlikten bahsediliyor. Yer var mıdır sanatın içinde, yoksa ciddi mi olmak zorundadır her zaman? Kısmen de olsa hak verir bu tespite. Sanat insanlar için bir haz kaynağıdır derken biz yukarıda sanat ve şenlik hakkında konuşuyoruz. Ama aşağıda bir haz kaynağından bahsedilmiş. Yani burada farklı bir paragrafa geçildiği için cevabımız B seçeneği. Bu parçada iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralandırılmış hangi cümleyle başlar diye sorulmuş bize. Bakalım. Yaşamak için okumalı demişti Flaubert. Onun için öylesine vazgeçilmezdi kitaplar. Devamını getirmiş. Yaşıyorsan, düşünüyor, merak ediyor ve hayal kuruyorsan kitapsız bir dünya mümkün olabilir mi demiş. Sonrasında Flaubert bu çağda yaşıyor olsaydı o çok sevdiği kitapların yeterince okunmadığına, kitap sayfalarının yerine bilgisayar ekranlarının aldığına tanık olacaktı. Yukarıda biz yaşamak ve okumaktan bahsederken burada Flaubert'in ileriki görüşleri, kitap sayfalarının okunmaması onda ne gibi düşüncelere yol açacak ondan bahsedilmiş. O yüzden cevabımız C seçeneği. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralandırılmış hangi cümleyle başlar diye sorulmuş. İlhan Berk kült kitabın bir yerinde varlığı yazı ile özdeşleştirir. Bir başka yerde de Rilke'nin ölüm tutkusundan söz ederken ölümü bunca çalışma Rilke için ölümü öğrenmek ve buyur etmektir der. Varlık yazı ise eğer ölümü yazmak da var olmak değil midir demiş. Devamını getirmiş, ölümden bahsedilmiş ve burada da ölüm var. Onu her zaman o ileri yaşlarında bile sanki daha da uzun, çok daha uzun yaşayacak gibi görmüşümdür. Burada kendi düşüncesinden bahsetmiş yukarıda ölümü anlatırken. Yani cevabımız B seçeneği.
Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralandırılmış hangi cümleyle başlar diye sorulmuş. Söz konusu yaşayan insanlar olunca iş değişiyor. Yaşamak. Burada yalnız doğruyu bilmek yetmiyor. Tersine bu bilgiyi yitirmemek için durmadan yenilemek gerekiyor. Sonrasında bu bilgi devamını da getirmiş. Bu bilgi çölde her an kumlar altında kalabilecek bir mermer heykele benzer. Bunda da doğru. Onun hizmetindeki işçiler durmadan çalışmalılar ki heykel, yukarıda da heykelden bahsediyordu, hep gün ışığında kalabilsin. Sonrasında geleneğin zenginliğini kuşaktan kuşağa aktarmakta en önemli araç öteden beri okul olmuştur derken farklı bir konuya geçiş yapmış. O yüzden cevabımız D seçeneği.